Konya'nın Ilgın ilçesindeki Çavuşçugöl tarımsal sulama nedeniyle her yaz kuruyor. Çavuşçugöl Su Ürünleri Kooperatifi eylem başlattı. Üyeler komşu ilçe Kadınhanı'nın Atlantı Mahallesi'nde vahşi sulama yapıldığını öne sürüyor.
Burada 250 tane kuş çeşidi var. O hayvanlar bu gölün ekolojik dengesi bozulduğu için perişan oldular. Bu göl zaten yazın buharlaşıyor, genleşiyor. Suyun büyük bir kısmı tabiata karışıyor. Lütfen bu Atlantılı arkadaşlarımız da buna bir anlayış göstersinler. Arazilerinin başına tasarruflu bir sistem kurmadılar yıllardan beri. Su motoru alsınlar, yağmurlama sistemi kursunlar. Biz onlara buradan su vereceğiz.
Vahşi sulama nedeniyle göldeki balık varlığı da büyük zarar görüyor.
Buradan balık tutması yasak.
Orada çuvalla topluyorlar.
Adamlar orada 4-5 kiloluk balığı kendi elleriyle tarladan topluyorlar.
Çuvalla. Elle.
Şimdi şu anda jandarma geliyor. Bu suyu açtıkları zaman da Allah'tan korksunlar. Şimdi havyar zamanı. Bize yasak da onlara yasak değil mi?
Yetkililere ayrıca çağrımız, bu kapakların önünde milyonlarca balık yavrusu bulunmaktadır. Kapak açıldığı an bu balıkların hepsi, balık yavruların hepsi Atlant Ovası'na, Kadınhanı Ovası'na gidecek ve yaşamlarını sürdüremeyecek. Biz bir de bunun eğer açılırsa dahi önleminin alınmasını istiyoruz.
Atlantı Mahallesi'ne giden kanal kapatıldı.
Bugün su istemeye gelenler tarlasının başında nasıl bir tedbir almış? Bize bir göstersin. Hendeğe kazacak abi, vahşi sulamayı bırakacak gidecek.
Biz şu anda suyu vermiyoruz. Bugün saat 2.30'da su açılacaktı. Salma su olarak buradan kanaldan bu su vahşice bırakılacaktı. Biz engel olduk. Şu anda bu suyu vermiyoruz.
Yaşananlar hakkında Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'ye bilgi verdiklerini ifade eden Ilgın Ziraat Odası Başkanı Ahmet Kara, Çavuşçugöl sorununa kalıcı çözüm istedi.
Biz komşu ilçemiz Kadınhanı'na su vermeme taraftarı değiliz. Kesinlikle. Vahşi sulamaya karşıyız. Biz göreve geldiğimiz bu günden itibaren sürekli vahşi sulamaya karşı önlem alacağımızı her gittiğimiz resmi yerlere bildirdik. Ama bugüne kadar hiçbir sonuç alamadık.
Afrika ülkesi Etiyopya'da çip takılan bir kara leylek Çavuşçugöl'de fotoğraflanmıştı. Bölge halkı bu güzellikleri kaybetmek istemiyor. Ortak çağrı göl seviyesinin standartta kalması, her yaz kurumaması.
Vahşi sulamaya hayır! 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 Vahşi sulamaya hayır!